Herkese selamlar, YouTube kanalımdan herkesi selamlıyorum tek tek. Fenerbahçe'nin yeni transferi Miguel Crespo'yu konuşacağız bugün. Fenerbahçe yarın Türkiye'ye getireceği oyuncuyu bugün açıkladı. Gündeme bir anda düştü. Hiç haberlerini duymamıştık bu oyuncuyla alakalı. Bilgi sahibi değildik gelip gelmemesi durumuyla alakalı ama Fenerbahçe tweet'i attı açıklama adı altında ve Estoril'de forma giyen Portekizli oyuncu Miguel Crespo ile transfer görüşmelerine başlanmıştır diye. Ben de bunun üzerine daha önce izlediğim bir oyuncu olduğunu anımsadım ve doğru hatırladığımı fark ettim. Onu belirtmem lazım ve sonrasında da bu notlarımı tek tek düzenledim. Şimdi de bununla alakalı bir video çekmek istedim. Yani şunu belirteyim, Miguel Cardoso'nun böyle çocukluğunu, işte nerelerde okuduğunu, neler sabah kahvaltıda ne yediğini falan filan bilmiyorum. Onu orayı bir şey yapalım. Çünkü öyle scout eden arkadaşlar da var. Ben onlardan değilim. Hatta açık açık söyleyeyim, başka bir oyuncuyu izlerken Miguel Crespo'yu da orada dikkatimi çeken bir oyuncuydu. Onu belirtmem lazım. Sonrasında da dikkatimi çektikten sonra genelde böyle oluyor. Dikkatimi çektikten sonra da bir 7-8 maç onu takip etme fırsatı buldum ve dedim bu oyuncu olur, bir şekilde olur. Hani üst seviyelerde olmasa da en azından Portekiz Ligi'nde o seviyelerde ya da İspanya'da, Fransa'da, çünkü Fransa pasaportu da var. Fransa'da da bir şekilde olabilir düşüncesi içerisine girmiştim ve yolu Fenerbahçe ile kesişti. Bununla alakalı da bir video çekmezsem olmayacak dedim. Yeni bu videoyu görenler varsa kanala abone olmalarını da rica ederim. Beğeniyorsanız da beğen tuşu orada. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videoya geçiyorum. Bir oyuncunun böyle transfer market verilerine bakarak işte 6 gol 4 asist, ya bu oyuncu işte çok gole katkısı yok ki, bir orta saha için 6 gol 4 asist, böyle bir orta saha için 6 gol 4 asist bence yeterli bir rakam. Çünkü Estoril'in de Süper Lig'e Portekiz Süper Ligi'ne çıkmasıyla birlikte 38 resmi maçla birlikte ligde 30 maç, toplamda 38 resmi maç bence aslında değerli olarak görünüyor bu benim açımdan. Bir oyuncuya hani böyle sadece golüne, asistine bakarak işte oyuncu iyi veya kötü demek çok mantıklı olmasa gerek. Neden? O takımın oynadığı oyunla alakalı olarak bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Oynadığı takımın rakiplerinin oynadığı oyunla alakalı bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunun haricinde nasıl bir profil o lig, onu bilmemiz gerekiyor. Bunları ayrı ayrı tek tek değerlendirip sonrasında oyuncuyla alakalı doğru somut verilere ulaşabileceğini düşünüyorum. Az önce de bahsettim, ben 7-8 resmi maçını izledim. Bu izlediğim 7-8 maçlık dönemde ise sahada hep oyunun hızını belirleyen bir oyuncu konumundaydı aslında, onu belirtmem lazım. Orada kontrol mekanizması ister bazı teknik direktörler. Miguel'in oyunun hızını belirlemesi bence en önemli özelliklerinden bir tanesi ve çok değerli aslında. Bir orta sahadan en büyük beklenti pas kanalı olması. Hani birinci ve üçüncü bölge arasında en önemli özellik aslında ikinci bölgenin üçüncü bölgeyi ya da birinci bölgeyi rahatlatacak şekilde meziyetlerinin olması. Baskı halindeyken birinci bölgeden top çıkarışlarını beğendiğimi söyleyebilirim. Fenerbahçe baskı yiyecek kaç maç olur? Belki Avrupa maçlarında bir takım baskı yer ama genel manada Süper Lig'de baskı Çok rahatlıkla yemese gerek ama baskıda da sinmeyen bir profil kendisi aslında. Transfer açıklandıktan sonra kendi Twitter hesabımdan şöyle bir tweet attım ben. Fenerbahçe kendi Atiba'sını buldu diye bu yorumu yaptım. Mevcut Atiba biraz daha Beşiktaş'ta santrfora yakın konumlanıyor aslında. Ancak daha önceki yıllarda Atiba direkt merkez orta saha olarak orada bir denge unsuruydu Beşiktaş için. Maç başına işte 12-13 kilometreye yakın koşu mesafelerinin olduğunu görüyorduk. Hem rakibin pas kanallarını kapatıyordu hem de pas kanalı olup temiz bir şekilde oyunu yönlendiriyordu. Miguel'de de bunlar var. O yüzden Fenerbahçe kendi Atiba'sını buldu yorumu yapıyorum. Onun için şöyle bir tabir bence yanlış olur. Temposuz bir 6-8 numara yerine bana göre direnç seviyesi yüksek, tempolu bir 6-8 numara tabiri yapabiliriz aslında. İlk dokunuş, işte dribbling, pas kalitesi gibi temel meziyetlerinin de Portekiz 2. Lig seviyesinde gayet iyi olduğunu gözlemlemiştim. Onu net şekilde söyleyeyim. Tabi buradaki oyun ile oradaki oyun arasında farklar var ama genel manada da temel meziyetlerinin burada da iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü onlar kaybolmaz. Her yerde olması gereken temel meziyetler aslında. Şöyle bir detay var. Genelde böyle sol çizgiye yatarak oynayan bir oyuncu. Sol çizgiden içeriye sağ tarafa doğru deplase olan bir oyuncu. Genelde bunu hatırlarsınız, Mathieu Valbuena'da görmüştük bunu. O orada da çizgiye sırtını dayayıp oradan içeri doğru kat ediyordu. Aslında Crespo'da da var. Miguel Crespo'da da var. Soldan sağ ayağıyla içeri kıvrılıp şut veya sağ çapraza, diğer sağ çapraza doğru böyle uzun toplar atabilen bir oyuncu. Şöyle bir atak çizebiliriz aslında. Sol tarafta orta sahanın solda topla buluştu. Oradan içeriye kıvrıldı. Bu içeriye kıvrıldıktan sonra sağ taraftan bir Nazım Sangare, bir Osayi Samuel'in transfer olmazsa tabii konuşuyorum. Onların çizgiye doğru attığı koşularda içeriye çevirecekleri bir topta Fenerbahçe bir şekilde orada hücumda çeşitlilik sağlayabilir. Bunu belirtmek lazım. En beğendiğim özelliği aslında tek top. Orta alanda özellikle baskıda tek topla rakibi bir anda alaşağı edebiliyor. Orada baskıyı net şekilde kırabildiğini söyleyebiliriz. Bir de Fenerbahçe'nin hücumunda Pelkas, işte Mesut Özil, Muhammed Gümüşkaya, Valencia, Berisha gibi kaliteli ayakların olduğunu da düşünürsek bu kırılan baskıda direkt rakip kalede pozisyon bulabilir Fenerbahçe. Bunu belirtmek lazım. Fenerbahçe'nin açıklamasından sonra Portekiz basında da kendisiyle alakalı neler yazıldığını biraz araştırdım. Estoril Teknik Direktörü Pinheiro, Miguel'in çalışkanlığına vurgu yaptığı bir açıklaması var. Oyun anlayışının gayet basit olduğunu, zor olan herhangi bir aksiyonu bile basit gösteren bir oyuncu olduğunu söylemiş kendisiyle alakalı. Pereira'nın da hem antrenman disiplini hem de oyun içerisindeki çalışkanlık seviyesinin yüksek olmasından ötürü Miguel'in ne düşünceyle transfer edildiğini anlayabiliyoruz aslında. Mevki olarak rotasyonda süre paylaşacak birçok oyuncu var orada. Luis Gustavo zaten birinci oyuncu konumunda orada. Onu belirtmek lazım. İşte İrfan Can Kahveci'yi sayabiliriz. Çünkü yüksek bir yatırım yaptı Fenerbahçe ona. Miha Zajc var. Gidecek mi kalacak mı? Orada bir soru işareti var Miha Zajc'la alakalı ama oynadı ve Pereira'nın da tuttuğu bir isim. Bir de Jose Sosa var. Jose Sosa biraz daha temposuz bir 6-8 numara aslında. Orada şöyle bir detay var. Pereira'nın o bölgeye bir isteği vardı. Eustáquio ismi vardı bir orada. Bir Morita ismi vardı. Bu anlamda Gustavo'nun yanına ilerleyen zamanlarda direkt monte edilir mi?
Bu isteklerden ötürü biraz olabilir düşüncesindeyim ama mevcut durumda tereddütlerim var oyuncuyla alakalı, Crespo ile alakalı. Hani direkt işte Gustavo'nun yanına direkt konulabilir tarzda bir oyuncu mu? Orada belli şüphelerim var ama Pereira'nın bir isteğinin olmasından ötürü de hem Eustáquio hem de Morita ile alakalı orada yine bir transfer yapıldı oraya. Bu anlamda da hani bir bakarsınız direkt sahada görmüş olabiliriz. Onu belirtmek lazım. Beklenti konusuna da değinmek istiyorum. Beklentisiz geldi. Morita'da bir beklenti vardı. Eustáquio'da bir beklenti vardı aslında Fenerbahçe taraftarının ama şu an sosyal medyada okuduğum birçok yorumda ya bu oyuncu kim tarzı yorumlar var. Genelde bizim ligimizde de beklentinin düşük olan takımlar iş yapar. Fenerbahçe'nin genel kulüp olarak beklentisinin olmadığını düşünmüyorum ligle alakalı ama oyuncu özelinde bir Maximilian Meyer'de de aslında bunu görebiliriz. Beklentinin düşük olduğu oyuncuların performansları ligimizde aslında daha yüksek oluyor. Bunu belirtmek lazım. Fenerbahçe'de bu tarz olarak kim var? Bir düşünelim. Attila Szalai aslında beklenti çok minimum gelen bir oyuncu ama şu an hangi seviyelerde olduğunu aslında görüyoruz. Miguel Crespo'nun bu anlamda beklentinin olmamasıyla alakalı elinin biraz daha rahat olacağını düşünüyorum. Pas kalitesini daha rahat olacağını düşünüyorum. Çünkü beklenti olduğu zaman bu sefer ondan çok farklı şeyler istenilecek. İşte uzun top atsın, sürekli şut denesin gibi. Zaten birkaç videosunda YouTube'da videolarında genelde bu var. Evet, şut atan bir oyuncu olduğunu da söyleyebiliriz. Deneyen bir oyuncu en azından. Hani denemekle sürekli şutunu gole çevirmek arasında fark var. Deneyen bir oyuncu. Başarılı da denemeleri var. Bunu zamanla zaten arttıracaktır ki Pereira'nın oyununda ligdeki maçlarda bol bol Fenerbahçe'nin şut attığını görmüştük. Erol Bulut'un oyununda biraz daha bu yoktu ya da keza Emre Belözoğlu'nun oyununda bu yoktu. Bu anlamda Miguel Crespo'nun da şut tercihleri anlamında ben mantıklı, makul işler yapabildiğini söyleyebilirim. Son olarak şunu söyleyeyim. Dediğim gibi beklenti minimum. Mali şartlarıyla alakalı şu an herhangi bir bilgi yok. Onu da değerlendirmek isterdim aslında. Ama Fenerbahçe çalışkan, oyunu seven, oyunu basit oynayan, belki Fenerbahçe taraftarları tarafından ya bu ne abi denilebilecek bir oyuncu ama genel anlamda oyunun gerekliliklerini yerine getirebilecek bir oyuncu. Şey beklemiyorum işte çaprazdan alsın, yan 90'a bıraksın, öyle bir beklentim yok ama çaprazdan yan 90'a bırakacak pası atar. Çok rahat boşluğu bulur. Hani o su akar yolunu bulur muhabbeti var ya, o su bir boşluk bulur oradan devam eder. Aslında Crespo'da da bunu görmek lazım. O boşluğu anında bulur. O su, akan su yoluna girebilen bir oyuncu. Bu anlamda değerli bir transfer olduğunu düşünüyorum ben. Öyle yüksek bedelli transferlerin artık günümüzde yerinin kalmadığını, en azından Türkiye şartlarında yerinin kalmadığını düşünürsek Fenerbahçe adına bence makul bir transfer ki Luis Gustavo, İrfan Can Kahveci, Miha Zajc, Jose Sosa bu dörtlünün içerisine bir beşinci oyuncu daha girecek ama hocanın yüksek ihtimal burada gözden çıkardığı ya da çok sıcak olmadığı isimlerin de olduğunu söylemeliyiz. Bununla birlikte Fenerbahçe'nin ben bu transferi doğru olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe adına. Beklenti öyle çok yüksek olmasın, ne yaptığını bilen bir oyuncu olduğunu, Pereira'nın da vardır bir bildiği diyorsunuz siz. Ben de öyle diyeyim. Pereira'nın istediği tipte bildiği bir oyuncu yine transfer edildiğini düşünüyorum.
Hayırlı olsun. Umarım bir başka videoda yine Fenerbahçe olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur. Bildiğimiz bir oyuncuyu tekrardan değerlendirme fırsatı buluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.